Buraya son gelişim, anlıyor musun? Şunu kafana iyice yerleştir. Bir daha ayağına gelecek değilim. Gelmem!
Beni tehdit edemezsin.
Ben sana değil, sen bana borçlusun. Unutma ki kardeşine ne mal...
Kardeşime ne söylersin? Pavyonda şarkı söylediğimi mi?
Evine, yatağına aşığını aldığını, onu da benim gibi kandırdığını.
O zaman öldürürüm seni. Benim hayatımı yıkabilirsin. Ama kardeşimin dünyasını yıkmana asla müsaade etmem.
<laughs> Şimdi de sen beni tehdit ediyorsun. Borçlarını ödemezsen seni bulduğum kaldırımlara atarım gene. O zaman Kamil denilen jigolon yüzüne bakar mı?
Sözlerine dikkat et Cemil.
Garip bir manav. Limon portakal satmakla mı mutlu edecek seni, ha?
Bana ne ulan?
Oo, bak zamparan da geldi. Rahat mısınız bu lüks evde Kamil Bey?
Ağzını topla, deve! Defol buradan yoksa dökerim işkembelerini!
Bunu ödeteceğim.
Defol dedim ulan! Defol! Defol! Affedersin, aşığınla arana girdim. Ama benim adım geçiyordu.
O aşığım değil benim. Yanlış konuşuyorsun. Sadece iş yapıyorum onunla.
Mukaveleyi de yatakta imzaladınız herhalde.
Hakaret ediyorsun bana.
Ne yani, alkış mı tutacaktım? İstersen arkasından gidip geri getireyim.
Beni hiç anlamadın, tanımadın beni.
Sonra onun parası da çok, senin gibi kadınlar...
Doğru söylüyorsun. Benim gibi kadınların ücreti de yüksektir. Birkaç gece beraber olduksa beni satın mı aldın sanıyorsun? Sonra senin kazandığın para benim berber masrafıma yetmez.